Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selamlar arkadaşlar, Luna üzerine konuşacağız bugün. Luna'da birkaç önemli gelişme var, birkaç önemli haberler var diyebiliriz. Öncelikle şöyle stake ekranından bakacak olursak gördüğünüz gibi beş yüz altı altmış altı milyarlık bir e, stake oranı mevcut durumda. yüzde sekizlik bir oranda devam etmektedir. Bu da bizim için e, tabii ki adım adım gelişmekte diyebiliriz. Gördüğünüz gibi ilk günlerde fazlasıyla hızlı bir şekilde büyüyen stake oranı ardındaki günler yavaş yavaş yükselerek devam etti arkadaşlar. Adım adım yükselmeye de devam ediyor diyebiliriz. Tabii ki bu stake oranlarının yanına yakım haberlerinde gelmesiyle birlikte fiyatların bir nebze daha daha pozitif yönde ilerleyeceğini düşünüyorum ben kişisel olarak. Özellikle sadece para yatırma ve çekme işlemlerinde yapılan e, yakımların, bazı borsalar sadece bu yönde yapıyor biliyorsunuz. Yakım işlemlerin asıl olayını, asıl büyüklüğünü ve işlevini gördükten sonra tam anlamıyla da yakıma katılacağını düşünüyorum ben kişisel olarak arkadaşlar. Tabii ki bunların hiçbiri de yatırım tavsiyesi değildir. Öncelik olarak şöyle Terra Rebels'ın bir tweetiyle başlayalım. beş gün kaldı biliyorsunuz yakıma. Geri sayıma her şeye rağmen devam etmekte. E, tüm manipülasyonlara rağmen pozitif şekilde günümüze, haberlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ayrı, ekstra olarak e, Rebels ekibinden ayrıldığını duyuran Ekber e, arkadaşlar yeni bir tweet attı. E, Stable Chain yani Terra kurucusu Will Chain'in Terra Rebels'e katılacağına yönelik haberler olduğunu söylüyor. Tüm hareketi görmezden gelen, şimdi pastadan bir şey almaya gelen birisinin olması her zaman güzeldir diye de bir açıklaması var. E, bildiğiniz üzere daha öncesinden Rebels ekibinin e, Terra kurucularına çağrısı olmuştu ama hiçbir geri dönüş alamadı, alamamıştı. Ardından Will Chain'in Terra Rebels'a katılacağına yönelik haberler de gündeme gelmeye fazlasıyla başladı arkadaşlar. Bu tabii ki ne yönde etkileyecek bizleri göreceğiz. E, Rebels ekibine nasıl katkısı olacak, nasıl e, yönlendirme ve fiyat performans etkisi nasıl olacak, fiyatlara etkisi nasıl olacak, bunlara hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Ekstra olarak Will Chain'in de tabii ki açıklamaları mevcut arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi burada örneğin e, bir açıklaması var. Önümüzdeki aylarda en büyük zorluk lunc teşviklerinin netleştirilmesidir diyor. Lunc balinaları kimlerdir, ki ağı kim kontrol ediyor diye bunu özellikle sormuş arkadaşlar. İsyanla, isyancılar kimin için çalıştıklarını anlayana kadar Terra Classic üzerinde inşa edilecek projelerin çekmenin zor olduğunu hayal ediyorum diye bir açıklaması söz konusu. Ardından da açıklamalarına devam ediyor arkadaşlar. E, birincisi akılda en iyi çıkarılanlara sahip olman, olmayan birine genel yüzde altmış altılık bir saldırı ve piyasa manipülasyonunun belirsizliği geliştiricilerin piyasaya sürmesini zorlaştırıyor diyor. Yani bildiğiniz üzere örneğin Do Kwon'un tutukluluk haberi, pasaportun iptal haberi, iadesi haberleri ve buna benzeri manipüle edici olaylardan Luna Classic'in çok fazla etkilendiğini görüyoruz ve buna açık bir coin olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. E, bunlar da geliştirilmesini, inşa edilmesini zorlaştığını apaçık anlatıyor arkadaşlar. E, ikincisi olarak da fiyatta satın alan e, A S I P Asimptotik e, fiyattan aldık, satın alanlar birkaç kötü oyuncuya göre topluluğa ne kadar sahiplendiricidir diye de açıklaması var. Burada da örneğin e, bin dolar al, hepsi mutlaka bin dolar, milyonlarca lunc alan hepsi mutlaka kötüdür değildir. Bunlar yalnızca risklerdir diye de belirtmiş. E, lunc teşviklerinin manzarasının kendi oluşturması için zamana ihtiyacı var diye Lunc'un kendi kendini kurtarabileceğini ve bunun için zamana ihtiyacı olduğunu bizlere özellikle belirtiyor arkadaşlar. Ekstra olarak da şöyle bir açıklaması söz konusu e, Will Chain'in. Bunu da ekstra olarak söylemek istiyorum size. Zorluk kavramını oluşturan koşulların, e, kararların ve değişken faktörlerin tüm karmaşık ayrıntılarının bir sonuca başarı olmasıyla nasıl modelleyeceğini ilginç buluyorum diye de e, bir e, açıklaması zor var arkadaşlar. Zorluk kavramlarına rağmen nasıl Luna Classic'in başaracağını hep birlikte e, izleyip görmeyi planlıyoruz diyebiliriz. Gelişmeler, haberler oldukça yine sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.